Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi biri olan. İpince. Hayırsızım biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, Öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu ağlardım ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu ağaçlar kuş gibi gülerdi bir rüzgar aklımı alırdı sessizce bir cigara yakardın parmaklarımın ucunu yakardın kirpiklerine yerdin bakardın üşürdüm içim ürperirdi Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezebel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu. Ağlardım.